Merhaba arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra derslerimize devam ediyoruz. Bu derste hem tekrar amaçlı olması için hem de daha önce yapmadığımız için menü tabanlı bir program yapalım ve menüdeki çıkış seçeneğini seçmedikçe program kapanmıyor olsun. Şimdi öncelikle include iostream ile başlıyoruz. Programımızı önce bir kaydedelim. Evet, şu anda main metodumuzun içini doldurmaya başlayabiliriz. Şimdi öncelikle yapmak istediğimiz şu. Bir tane menü sergileyeceğiz önce kullanıcıya. Bunu da cout ibaresiyle yapıyorduk hatırlarsanız. Cout'a gönderdiğimiz string menüyü gösterecek. Ve burada 3 farklı seçenek sunsun kullanıcıya. Birincisi toplama olsun. Hatırlarsanız ters slash ve n yaparak new line aşağı satıra geçebiliyorduk bu escape case ile. Aşağı satıra geçtikten sonra 2 çıkarma. Yine escape sekans kullanıyorum. Ve 0 ile de çıkış olsun programdan çıkmak için. Şurada n'yi koymayı unutmuşuz. Ve bunları yazdıktan sonra iki satır alta geçelim. New line, new line dedim. Ve seçiminizi giriniz yazalım. Ve kullanıcı da burada seçimini ekrana yazıp enterlasın. Şimdi kullanıcıdan bir seçim alacağız. 1, 2, 0 olabilir. Bunlar geçerli bir seçim olur. Seçim diye bir değişken tanımlayalım o yüzden. Şimdi 1, 0 ve 2 geçerli bir seçim olacak. Eğer seçim bunlardan başka bir şeyse kullanıcıya yanlış seçim girdiniz diyebilir. Tekrar girmesini isteyebiliriz veya programı kapatabiliriz. Öncelikle programın kapandığı türden bir şey yapabiliriz isterseniz.
Burada isterseniz şöyle gidelim. Öncelikle geçerli doğru seçimler için yapılacakları yazalım. Seçim eğer 1'e eşitse, tabi burada cin ile kullanıcıdan seçimi alacağız ve seçim değişkenin içine yerleştireceğiz. Seçim eğer 1 ise toplama işlemini yapacağız. Hatırlarsanız if'te bir grup ifade yazacaksak bu biçimde kapalı parantezler arasına yazarak tek bir ifade gibi benimsetiyorduk bilgisayara. Eğer seçim 1 ise toplama işlemi yapacağız. Bunun için iki tane değişken tanımlayalım burada. A ve B olsun. Ve kullanıcıdan A'yı girmesini isteyelim önce. Daha sonra cin ile A'nın içine bir değer okuyalım. Ve aynı şekilde bu işlemleri B karakteri için de yapalım. Şimdi A ve B'nin içinde herhangi bir sayı değerini kullanıcının girdiğini ve cin ile bizim bu değerleri A ve B değişkeninin içine aktardığımızı düşünüyoruz. Ve daha sonra cout ile kullanıcıya öncelikle string'i yazıyorum fark ettiyseniz. A artı B eşittir dedim. Bu çift tırnak arasına yazdığım ifade direkt olarak ekrana yazılacak. Daha sonra ise A artı B diyorum. Daha düzgün gözükmesi için parantez içinde de alabilirim. Ama parantez almam şart değil burada. Burada da A ve A ile B'nin toplamının sonucunu ekrana yazdıracak. Farkını daha önceki derslerimizde açıklamıştık. Ve bundan sonra da alt satıra geçebiliriz. Şu ifadenin sonuna hatırlarsanız endline diye bir ifademiz vardı. Bu yazdığımız endline şu ters slash n ile eşdeğer. Seçim 1 ise yapacaklarımız bunlar. Eğer seçim 2 ise de benzer bir şey yapacağız. O yüzden buradaki if bloğunu kopyalayayım ben. Buraya yapıştırdım. Seçim 2 ise yine A ve B diye bir değişkenler tanımladım. Fakat bu değişkenler bu if bloğunun içinde geçerli olduğu için, bu değişkenler de burada geçerli olduğu için karışma gibi bir şey söz konusu olmayacak. Burada yapacağım sadece artıyı eksiye çevirmek.
Şimdi önceki derslerimizde hatırlarsanız while döngüsünü görmüştük. While döngüsünün içindeki kontrol ifadesi doğruyken işlem sürüyordu. O while'ın kontrol ifadesi yanlış hale gelince ise while döngüsünün dışına çıkıyorduk. Şimdi burada benim yapmak istediğim aslında bir while döngüsüne benziyor. Çünkü kullanıcı çıkışı seçene kadar ben menüyü göstereceğim ve kullanıcıdan seçimini alacağım ve seçimine göre bir işlem yapacağım. Yani benim aslında burada kullanmak istediğim bir while. Ve bütün bu işlemleri ben bu while döngüsünde yapacağım. While döngümüz şurada gördüğünüz gibi. Bu iç kısmın daha düzgün ve while'ın içinde olduğunun belli olması için bunları bir sağa tablamak istiyorum. Bunun için satırları seçtim ve tab karakterine basıyorum. Gördüğünüz gibi düzgünce kaydırmış oldu. Buradaki while döngümüz bu ifadeleri kapsıyor olacak şu an. Peki ne sürece biz devam edeceğiz programımıza? While'da seçimi kontrol etmemiz lazım. Seçime bir bakacağız yani. Seçim 0 olduğu sürece devam et demiyoruz. Seçim 0 olmadığı sürece devam et diyeceğiz. Eşit değildir ifadesini kullandık. Daha önceki derslerimizde büyüktür, küçüktür gibi ifadeleri ve eşit değildir de görmüştük. Seçim 0 değilken bu while'ın döngü parantezleri arasındaki ifadeyi sürekli sürdüreceğiz. Burada seçimin 0 olmaması için hatırlarsanız ilk tanımladığımızda seçimin içerisinde rastgele bir sayı olabiliyordu. Bu rastgele sayı bazen 0 da olabiliyor. Bazen 0 olması programımızın bazen çalışıp bazen çalışmaması anlamına gelir. Eğer bu şekilde bırakırsak. Yani bazen programda seçim baştan 0 şeklinde oluşmuş. Seçimin içinde ilk oluşturduğumuzda rastgele bir değer olduğu için. Ve while'da burada kontrol ediyor. Seçim 0'a eşit değilse devam edecek. Bunları yapacak. Fakat seçim 0'a eşitse bu while döngüsünü direkt olarak atlıyor ve programın sonuna geliyor olacak. Bu da istemediğimiz bir şey. O yüzden burada seçimi 0'a eşit olmayan bir sayı yapabiliriz. Mesela -1 olabilir. Zaten seçimi biz burada yeni bir değerle değiştirecek olduğumuz için bizim için sorun olmayacaktır. Şimdi şöyle bir şey de yapabiliriz. If dedik. Seçim geçersiz bir sayıysa hata mesajı yazalım kullanıcıya. Bunun için de şöyle bir şey kullanabiliriz. Geçerli seçimlerimizi yazalım. Seçimin 1 olması geçerli bir seçim. Ve ifadesini kullandık burada and.
Burada veya kullanacağız, doğru. Or ifadesini kullandık. İki tane boolean ifadeyi veya ile birleştiriyoruz. Seçim 1 ise veya seçim 2 ise.